İçinde şart anlamı bulunan cümlelere koşul cümlesi denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisi koşul cümlesidir? A. Elini çabuk tutarsan son otobüsü kaçırmazsın. Bakın, otobüsü kaçırmazsın, hatta son otobüsü kaçırmazsın. Sonuç arkadaşlar, bu sonucun yani son otobüsü kaçırmamasının koşulu ne? Elini çabuk tutarsan diyor. Yani elini çabuk tutması. Bu kısım koşul kısmı, bu kısım sonuç kısmı. Yani koşul sonuç cümlesidir. Koşul cümlesi diyebiliriz biz buna. Cevap A. Diğerlerine bakalım. B. Öğretmeni dikkatli dinlemediği için sınavda başarısız oldu. Neden sınavda başarısız oldu? Öğretmeni dikkatli dinlemediği için. Neden sonuç? Gitti. C. Arkadaşının kalbi kırılmasın diye saatlerdir onunla dolaşıyor. Hangi amaçla onunla dolaşıyor? Arkadaşının kalbi kırılmasın diye, yani bir amaç sonuç söz konusu, gitti. D. Bana aldığı hediyenin parasını ödemek için mesaiye kalmış. Hangi amaçla mesaiye kalmış? Bana aldığı hediyenin parasını ödemek amacıyla, yine amaç sonuç, sadece A şıkkı koşul cümlesi deriz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Bakalım. 1. Aslında ilginç bir şekilde gezegen tanımı çoğu gezegene uymuyor. Burada herhangi bir amaç söz konusu değil. Gitti. 2. Örneğin Jüpiter ve Dünya sık sık göktaşları ile kesişen yörüngelere sahip. Burada da herhangi bir amaç sonuç görmedim. 3. Başka galaksilerde keşfettiğimiz gök cisimleri de Güneş'in etrafında dönmüyor. Yine burada da bir amaç sonuç göremiyorum. 4'e bakıyorum. Bu yüzden de araştırmacılar tarafsız bir tanım oluşturmak için, bakın için görürsem biraz korkacağım. Benzer nesneleri sınıflandırmakta kullanılan gözetimsiz kümeleme yöntemini kullandılar. Benzer nesneleri sınıflandırmakta kullanılan gözetimsiz kümeleme yöntemini kullanmalarının amacı tarafsız bir tanım oluşturmakmış. Amaç sonuç cümlesi 4 numaralı cümle. Bir de için sözcüğünü gördüğümde kaldırıyorum, yerine amacıyla getirebiliyorsam amaç sonuç, nedeniyle getirebiliyorsam neden sonuç cümlesi olacak. Dolayısıyla cevabım 4, yani D şıkkıdır.
Bildirdikleri eylemin hangi hedefe, amaca yönelik gerçekleştirildiğini belirten cümlelere amaç sonuç cümleleri denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi yoktur? Bakalım. A. Kilo vermek için öncelikle abur cubur yemeği kesmelisin. Bakın içini kaldırıyorum. Kilo vermek amacıyla öncelikle abur cubur yemeği kesmelisin. Amacı neymiş? Kilo vermekmiş. Demek ki amaç sonuç ilişkisi var. Eledim. B. Hayvanları aç kalmasın diye otomatik yemleme makinesi almış. Otomatik yemleme makinesi almasının amacı neymiş arkadaşlar? Hayvanlarının aç kalmamasıymış. Dolayısıyla yine bir amaç sonuç cümlesi var. B'yi eledim. C'ye bakıyorum. Saatinin pilini kendin değiştirirsen saatinin su geçirmezlik özelliği zarar görebilir. Eğer böyle yaparsan şöyle olur. Yani bir koşul sonuç anlamı var. Zaten SSA varsa bundan şüpheleneceğim. Cevabım C. Amaç sonuç ilişkisi yok. D'ye bakıyorum. Soruların çözümünü bulabilelim diye bize bir kod verecekler. Bize bir kod vermelerinin amacı neymiş? Soruların çözümünü bulabilmeleri. Dolayısıyla bu da amaç sonuç cümlesidir. Bunu da eledim. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Bir eylemin hangi maksatla yapıldığını açıklayan cümlelere neden sonuç cümleleri denir. Bu cümleler aynı zamanda meydana gelen olayların nasıl ve hangi sebeplere bağlı olarak gerçekleştiğini açıklar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi neden sonuç cümlesidir? Bakalım. A. Onunla konuşmaya çok uzak bir yerden geldim. Burada herhangi bir neden yok. Eledim. B. Benimle hareket edersen sen de büyük kâr edersin. Büyük kâr etmesinin koşulu neymiş? Benimle hareket etmesi, yani koşul cümlesi. Koşul sonuç cümlesi eledim. C. Annemin söylediklerini dinlemediğim için çok üzgünüm. Üzgün olmasının sebebi yani nedeni neymiş arkadaşlar? Annemin söylediklerini dinlemediğim için kısmı neden? Çok üzgünüm kısmı sonuç. Yani C şıkkı neden sonuç cümlesi. D. Bu köpeğin sahibini bulmak için saatlerdir uğraşıyorum. Saatlerdir uğraşıyorum nedir? Benim sonuç bölümümdür. Hangi amaçla uğraşıyorum? Bu köpeğin sahibini bulmak için. Yani amaç sonuç cümlesidir. Bunu da eledim. Cevap C. Han.
Yarışmadaki en güzel fotoğrafı çekmek için iyi bir fotoğraf makinesi aldı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlam ilişkisi bakımından bu cümleyle aynıdır? Şimdi yukarıdaki cümlenin anlam ilişkisini bulalım öncelikle. Yarışmadaki en güzel fotoğrafı çekmek amacıyla diyebiliyorum. Bakın için görünce amacıyla ekleyebiliyorsam amaç sonuçtu. İyi bir fotoğraf makinesi aldı. Yani bu amaç sonuç olacak. Aşağıdaki cümlelerde de amaç sonuç cümlesi arayacağım. A. Akşama doğru hava açarsa sizinle yürüyüşe çıkabiliriz. Sizinle yürüyüşe çıkmasının koşulu neymiş? Havanın açmasıymış. Dolayısıyla koşul sonuçtur. A'yı eledim. B. Deniz kenarında bir ev bulabilmek için emlakçıyla görüşeceğim. Emlakçıyla görüşeceğim sonuç. Hangi nedenle veya hangi amaçla emlakçıyla görüşeceğim daha doğru oldu. Deniz kenarında bir ev bulmak amacıyla. İçini kaldırdım, yerine amacıyla getirdim. Oldu mu? Oldu. O zaman B amaç sonuç cümlesi. C'ye baktım. Kahve tüketimine dikkat etmezsen gün içinde çarpıntı yaşayabilirsin. Gün içinde çarpıntı yaşayabilmesinin sonucu neymiş? Kahve tüketimine dikkat etmemesiymiş. Dolayısıyla C'yi de eledim. Koşul sonuç cümlesi. D'ye bakıyorum. Telefonun ekranı kırık olduğundan onu kimin aradığını göremiyor. Hangi sebeple onu kimin aradığını göremiyor? Telefonunun ekranı kırık olduğu için. Yani burada bir sebep sonuç cümlesi söz konusu. Bunu da eledim. Cevabım B. Sadece B cümlesindeki, yani B şıkkındaki deniz kenarında bir ev bulabilmek için emlakçıyla görüşeceğim cümlesi amaç sonuç cümlesidir diyebiliriz. Cevap Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam ilişkisi yanlış verilmiştir? Parantez içinde anlam ilişkileri verilmiş. Bakalım. A. Amaç sonuç demiş. Kendi ülkesinin tarihini öğrenemeyen biri dünya tarihini anlayamaz. Burada bir amaç var mı? Yok. Hangi amaçla dediğimde cevap var mı? Yok. Dolayısıyla amaç sonuç değildir. Cevap A gibi duruyor. B'ye bakıyorum. Rakiplerinin zayıf yönlerini öğrenebilmek için onların maç kasetlerini izliyor. Onların maç kasetlerini izlemesinin amacı neymiş? Rakiplerinin zayıf yönlerini öğrenebilmekmiş. Farklı bir yöntem olarak da için gördüğümde bunu kaldırıyorum. Amacıyla ifadesini ekliyorum. Oluyorsa amaç sonuç cümlesidir. Hemen yapalım. Rakiplerinin zayıf yönlerini öğrenebilmek amacıyla onların maç kasetlerini izliyor. Oldu mu? Oldu. O zaman amaç sonuç cümlesidir. B'yi eledim. C. Neden sonuç demiş. Bardağın kenarının kırık olduğunu fark etmediği için elini kesti.
Elini kesti sonuç. Hangi sebeple elini kesti? Yani hangi nedenle elini kesti dersem, bardağın kenarının kırık olduğunu fark etmemesi sebebiyle, nedeniyle elini kesti. Uyuyor mu? Uyuyor. Dolayısıyla neden sonuç doğruymuş. Eledim. D'ye bakıyorum. Doktorun verdiği ilaçları saatinde kullanmazsan ilaçların sana bir yararı olmaz. Koşul sonuç demiş. İlaçların sana bir yararının olmasının koşulu neymiş? Doktorun verdiği ilaçları saatinde kullanmasıymış. Zaten SSA varsa burada koşul vardır diyeceğim. Dolayısıyla D'yi de eledim. Sadece A şıkkında amaç sonuç ilişkisi yoktur. A şıkkındaki parantez içi ifade yanlış verilmiştir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi şart, diğer adıyla koşul cümlesidir? Bakalım. 1. Demir doğası gereği korozyona karşı savunmasızdır. Herhangi bir koşul görmedim, eledim. 2. Pas demirin oksijen ve suyun reaksiyona girmesiyle oluşan bir bileşiktir. Burada da herhangi bir koşul görmedim. 3. Bu kırmızı oksit demirin zamanla tamamen paslanarak dağılmasına neden olur. Burada da bir koşul görmedim. 4'e bakıyorum. Demirin yüzeyine su molekülleri nüfuz ederse, bakın SSA gördüysem şüpheleneceğim. Metalin mikro çatlakları suyun içeri girmesine izin verir. Metalin mikro çatlaklarının suyun içeri girmesine izin vermesinin koşulu nedir? Demirin yüzeyine su moleküllerinin nüfuz etmesi. Yani ilk bölüm koşul, ikinci bölüm sonuç. Koşul cümlesi olan numaralandırılmış cümle 4 numaralı cümledir. Cevabım Denizli. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde neden sonuç ilişkisi vardır? Bakalım. 1. Özellikle araba veya ağır iş makinesi kullanırken hapşırmak hayatınızı tehlikeye sokabileceğinden bu durumlarda almanız gereken önlemler var. Almanız gereken önlemlerin nedeni ne? Araba veya ağır iş makinesi kullanırken hapşırmak hayatınızı tehlikeye sokabileceği için diyebilirim. Yani bir neden var, sonuç var. Önlemleri almasının nedeni hayatın tehlikeye girebilme ihtimali. Bir olacak kesinlikle cevapların arasında. Devam ettim. 2. Karanlık bir tünelden çıkarken bir anda güneşi görüp hapşırmaya başlamak o anda gözlerinizi de kapatacağınızdan hayatınızı tehlikeye atabilir. Hayatınızı tehlikeye atabilir.
Sonuç. Neden hayatınızı tehlikeye atabilir? Gözlerinizi kapatacağınız için. Yani gözlerinizi kapatmanız sebebiyle. Dolayısıyla burada da neden sonuç anlamı söz konusu. O zaman cevap A, 1 ve 2 olacak. 3 ve 4 numaralı cümlelere de bir bakalım. 3. Hem kendinizi korumak hem de nöbetlerden kurtulmak istiyorsanız, bakın şart var. Güneş gözlüğü takabilir, şapka kullanabilir ve güneşe bakmadan önce yavaşça göz kırparak ani ışık değişikliklerini azaltabilirsiniz. Burada bir koşul sonuç anlamı var. Eledim. 4'e bakıyorum. Zaman zaman rahatsız edici bir durum olsa da hapşırmanın hayati bir tehlikesi olmadığı için içiniz rahat olsun. Burada da herhangi bir neden sonuç göremiyoruz. Bunu da eledik. Cevap 1 ve 2 olacak. Numaralanmış cümlelerin hangisinde şart, koşul anlamı vardır? Bakalım. 1. Onlarla ilgili gerçekleri öğrendikten sonra onlarla bir daha konuşmayacaksın. Şimdi onlarla bir daha konuşmayacaksın. Bu kesin bir ifade, sonuç bir ifade, yani sonuç ifadesi. Onlarla bir daha konuşmayacaksın. Adeta burada bir uyarı söz konusu. Bu ifadenin gerçekleşme koşulu ne? Onlarla ilgili gerçekleri öğrenmesi. Demek ki burada bir koşul var. İlk bölüm koşul, diğer bölüm sonuç. Yani bir koşul anlamı var. Cevap A. 2'ye baktım. Adam elindekileri düşürmemek için iki eliyle sıkı sıkı tutuyordu. Bakın adam elindekileri düşürmemek amacıyla, içini kaldırdım, amacıyla getirdim. Amaç sonuç anlamı varmış. İki eli ile sıkı sıkı tutuyordu. 2'yi eledim. 3. Benimle konuşmadığı için bana düğün davetiyesi göndermemiş. Bana düğün davetiyesi göndermemesinin sebebi ne? Benimle konuşmaması. Dolayısıyla sebep sonuç anlamı var. Gitti. 4. Sorularımızın cevabını bulabilmek için araştırmadığımız ansiklopedi kalmadı. Araştırmadığımız ansiklopedi kalmamasının sebebi ne? Sorularımızın daha doğrusu amacı ne? Sorularımızın cevabını bulabilmekmiş. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesi. O zaman 2'yi, 3'ü, 4'ü eledim. Sadece şart anlamı 1 numaralı cümlede var. Cevap Adana arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç anlamı vardır? Bakalım. A. Astronomlar bir gök cisminin gezegen olup olmadığına karar vermek için yeni bir standart üzerinde çalışıyor. Yeni bir standart üzerinde çalışıyor. Sonuç.
İçin gördüğümde amacıyla ekleyecektim içini kaldırıp. Şöyle yapalım. Astronomlar bir gök cisminin gezegende olup olmadığına karar vermek amacıyla yeni bir standart üzerinde çalışıyor. Bakın burada amacıyla oldu mu? Oldu. Demek ki ilk bölüm amaç bölümü, ikinci bölüm yani altını çizdiğim bölüm sonuç bölümü. Amaç anlamı A şıkkında var. Cevabım A. B'ye bakalım. 2006 yılında Prag'da toplanan Uluslararası Astronomi Birliği neyin gezegen olup neyin olmadığı konusunda yeni bir düzenlemeye gitmişti. Burada bir amaç anlamı bulamadım. Gitti. C. 7 Temmuz'da teklif edilen yeni gezegen tanımı Ağustos ayında Uluslararası Astronomi Birliği toplantısında değerlendirilecek. Burada da bir amaç göremiyorum. D'ye baktım. British Columbia Üniversitesi'nden astronom Brett Gladman, geçmişteki problem gezegen diye bir sözcüğün olması ama nicel bir tanımının olmamasıydı ifadesini kullandı. Burada da herhangi bir amaç göremedim, eledim. Cevap A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle verilmiştir? Bakalım. A. Ağzındaki yaraları göstermek için sabah erkenden doktora gitti. Bakın, sabah erkenden doktora gitmesinin amacı neymiş? Ağzındaki yaralara göstermek. Demek ki burada gerekçe değil amaç söz konusu. Gerekçe dediği nedendir, sebeptir arkadaşlar. Buraya amaç dedim, eledim. B'ye bakıyorum. Babasından aldığı arabayı tamir ettirmek için beni aramıştı. Beni aramıştı. Sonuç. Hangi amaçla beni aramıştı? Babasından aldığı arabayı tamir ettirmek. Yine burası amaç ile verilmiş yargı. C'ye baktım. Deprem ve diğer afetlere hazırlıklı olabilmek için sürekli tatbikat yapıyoruz. Sürekli tatbikat yapmalarının amacı neymiş? Deprem ve diğer afetlere hazırlıklı olabilmek. Yine burada amaç ile verilmiş yargı. D'ye baktım. Sınavdan düşük not aldığı için hafta sonu ders çalışacak. Şöyle düşünelim. Hafta sonu ders çalışacak yargı. Hafta sonu ders çalışmasının gerekçesi nedir? Sınavdan düşük not alması. Dolayısıyla şimdi şu zikzaklı olarak çizdiğim kısım gerekçe, altını düz bir şekilde çizdiğim son kısım yargı bildiren kısım. Şöyle de diyebilirim. Neden sonuç cümlesi olur bu gerekçe bildiren cümleler. Sınavdan düşük not aldığı ya da şöyle alması nedeniyle hafta sonu ders çalışacak. Oldu mu? Oldu. Dolayısıyla D şıkkı nedir arkadaşlar? Neden sonuç cümlesidir. Cevabımız Denizli. Yani yargı gerekçesiyle verilmiştir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yargının gerçekleşmesi başka bir yargının gerçekleşmesine bağlıdır? Yani koşul sonuç cümlesidir. Koşul anlamı vardır. Yani ders çalışırsan başarılı olursun. Başarılı olmasının gerekçesi, olabilmesinin gerekçesi ya da başarılı olabilmesinin koşulu nedir? Ders çalışması arkadaşlar. Aynı bu şekilde bir cümle arayacağım. A. İnsanlar çevreye duyarlı davranmadığından doğa daha fazla zarar görüyor. Doğa daha fazla zarar görüyor. Sonuç bölümü. Bunun sebebi neymiş? İnsanlar çevreye duyarlı davranmadığından. Burada bir sebep sonuç anlamı var. Gitti. B'ye bakıyorum. Kemal'den adresi alırsan indirimin olduğu mağazaya daha kolay ulaşırız. İndirimin olduğu mağazaya daha kolay ulaşmalarının gerçekleşmesi neye bağlı? Kemal'den adresi almasına bağlı. Demek ki Kemal'den adresi alırsan şart bölümü, koşul bölümü, indirimin olduğu mağazaya daha kolay ulaşması sonuç bölümüymüş. Dolayısıyla B şıkkındaki cümledeki yargının gerçekleşmesi başka bir yargının gerçekleşmesine bağlı imiş. Cevabım B. C ve D'yi de kontrol edelim. C. Yatağına zamanında gitmediğinden sabahları uyanmakta zorluk çekiyor. Sabahları uyanmakta zorluk çekmesinin nedeni nedir? Yatağına zamanında gitmemesi. Neden sonuç anlamı var? Gitti. D. Her hayvanın kendi kişiliği olduğu için onlara karşı dikkatli davranmamız gerekir. Onlara karşı dikkatli davranmamız gerekir. Sonuç, hangi sebeple dikkatli davranmamız gerekir? Her hayvanın kendi kişiliği olduğu için. Demek ki bu da bir sebep sonuç cümlesiymiş. Cevabımız B.